Merhabalar, bugün yapay zeka ve dijital pazarlama konularında uzman, aynı zamanda Kreato nokta tr girişiminin kurucusu olan Sertaç Sustam ile birlikteyiz. Sertaç Bey ile yapay zekanın pazarlamaya etkisini, Instagram algoritmasını daha iyi anlamak için kullanılabilecek araçları ve dijital dönüşümün işletmeler için neden kritik olduğunu konuşacağız. Sertaç Bey, siz bu alanda aktif içerik üreten biri olarak yapay zekanın sosyal medyadaki yeri hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce yapay zeka içerik üreticileri için bir fırsat mı yoksa tehdit mi?
E, konuyu aslında hangi pencereden baktığımızla ilgili değişik yorumlayabiliriz ki e, bundan kaynaklı olarak da zaten net bir bilgi kimsede yok. Herkes bunun yanıtını net bir şekilde veremiyor. Bunun sebebi şöyle, evet yapay zeka ilk çıktığı zaman sunmuş olduğu teknolojiler ve yeniliklerle beraber bir tehdit olarak algılandı. Fakat yapay zeka ile entegre olup birlikte çalışmaya başlayan arkadaşlar e, ya da birlikte çalışabilmeyi başarabilmiş arkadaşlar bunu fırsata çevirmeye başladılar. Yaklaşık on küsur yıldır dijital pazarlama hizmetleri veren bir ajansın da yöneticisi olarak son iki yıldır yapay zeka teknolojilerini de işimize entegre ettiğimiz zaman aslında büyük kazanımlar elde edip büyük de faydalar sağladık. Yani yapay zekanın bugün bize sunmuş olduğu en büyük şey zaman ki her zaman bundan bahsederim. E, ciddi bir zaman kazancı sağlıyor. Ciddi bir araştırma ve metin dokümantasyon kazancı sağlıyor. Kaldı ki yapay zeka zaten sosyal medyanın biraz korkutucu gözükebilir ama tümünü ele alabilecek güce de sahip oluyor gitgide. Bundan üç ay önce, beş ay önce ürettiği görseller biraz yamuk yumukken şu anda müthiş görseller üretebiliyor. Üzerine yazılar yazabiliyor, tasarımlar yapabiliyor. Metin konusunda zaten çoğu insandan çok daha ileri seviyede metinler yazabiliyor ve pazarlama alanında da yine junior bir pazarlamacıdan ya da belki de mid level bir pazarlamacıdan çok daha fazla bilgiyle belli pazarlama tekniklerini ve teoremlerini de kullanarak müthiş metinler ve pazarlama stratejileri yazıyor. Böyle bakınca zaten dijitaldeki sosyal medya yönetimi ve dijital pazarlama yavaş yavaş yapay zekanın kontrol ettiği, bizim işleri yaptığımız değil, fikirleri kurguladığımız bir dünyaya doğru evriliyor. Burayı böyle yorumlayabilirim. Dolayısıyla tehdit mi fırsat mı sorusunun yanıtını da net vermek gerekirse evet tehdit gibi algılandı fakat fırsat olduğunun artık farkına varılmaya başlandı diye yorumlayabilirim. En doğru yorum bu olur sanırım.
Peki yapay zekayı kullanarak müşteri kitlesini daha iyi tanımak mümkün mü? Markalar için bu süreç nasıl işliyor?
Yapay zekayı kullanarak kitleyi tanımak mümkün. Fakat yapay zeka ile ilgili parantez içinde bir bilgi vermek istiyorum. Yapay zeka size sıfırdan bilgi ya da size sıfırdan bir dünya yaratmaz. Sizin bilgi seviyeniz ve ona vermiş olduğunuz donelerle, ona vermiş olduğunuz verilerle bunları bir şekle büründürür. Yani yapay zekayı aslında net olarak şöyle tanımlayalım. Yapay zeka bir şey üretebilen teknoloji değildir. Çok iyi taklit yapabilen, verilen bilgiyi çok iyi kullanabilen teknolojilerdir bunlar. Dolayısıyla örnek vermek istiyorum. Elimde kalem var. Ben kalem satacağım. Bunun hedef kitlesini analiz edelim dediğimiz zaman içgörüler sahibi olmadığı için bununla ilgili size genel geçer bir pazarlama planı çıkartacakken biz ona hedef kitlemizle ilgili bir kalemi öğrencilere pazarlayabilirim, beyaz yakalılara pazarlayabilirim ya da iyi bir kalemse prestij olarak pazarlayabilirim gibi pazarlama içgörülerini verdiğim zaman evet kullanıcı segmentasyonunda, hedef kitle segmentasyonunda, vesaire pazarlama çalışmalarında bana destek olur. Yine burayı da özetlemek gerekirse benim verdiğim bilginin kalitesi doğrultusunda bana yardımcı olabilir. İşte insan ve yapay zekanın entegre çalışması dediğim şey de tam olarak burada geliyor. Biz kendi bilgimizle yapay zekanın bilgisini entegre bir şekilde çalıştırdığımız zaman evet hedef kitleyi daha iyi tanımakta ya da hedef kitleyi daha iyi belirlemekte bize yardımcı olur. Örneğin bir pazarlama satış çalışmamız, bir hedef kitle verimiz varsa elimizde bu hedef kitle verisini yapay zekaya bir veri olarak sağlarsak o da bize çok daha iyi sonuçlar üretir. Çünkü elinde bir veri vardır. Verinin nasıl hareket ettiğini bizden daha iyi okur. Yapay zekanın yaptığı en iyi şey budur. Sıfır veriyle ondan bir şey beklemek halüsinasyon görmesine ve bizim için genel bilgiler vermesine sebep olur.
Bir diğer konu da yapay zeka otomasyonları. İşletmeler özellikle sosyal medya ve dijital pazarlamada süreçleri nasıl daha verimli hale getirebilir? Yapay zeka destekli araçlarla içerik planlama, reklam yönetimi gibi konularda nasıl avantajlar sağlayabilir?
Şimdi yapay zeka otomasyonları dediğimiz şeyle diğer sorduğunuz soruları ayrıştıracağım birbirinden. E, farklı farklı yanıt vereceğim. Çünkü yapay zeka otomasyonları dediğimiz aslında pazarlama otomasyon sistemleri dediğimiz yapıları biz çok uzun zamandır kullanıyoruz ki herkesin bildiği e-mail marketing ya da bir e-ticaret sitesinde sepete eklenen ürünün arkadan bir pazarlama sürdürülmesi, sepetinde ürün kaldı gibi işlemler zaten otomasyon pazarlamasıydı. Yani pazarlama otomasyonlarıydı. Ya da bir lead datamıza yeni bir lead eklendiği zaman ona belirli bir pazarlama sürecinin başlaması yine pazarlama otomasyonuydu. Yapay zekanın dahil olmasıyla beraber otomasyon sistemlerine evet yapay zeka otomasyon sistemleri diye bir kavram çıktı ortaya. Burada aslında yapay zekanın yeteneklerini otomasyona dahil ederek, geçmişten beri kullanmış olduğumuz otomasyonlara yapay zekanın yeteneklerini de dahil ederek daha gelişmiş sistemler kurabiliyoruz. Örneğin bir lead ad reklamı çıktığını düşünelim ya da benim web sitemden bir danışmanlık için bir kullanıcının form doldurduğunu düşünelim. Onun hakkında bilgiler az önceki sorunuzla da biraz bağlantılı. Benim işim şu, ben bu işleri yapıyorum gibi bir form dolduracağı için hakkında bilgileri bilen yapay zeka ona özelleştirilmiş bir pazarlama mesajı yazabilir. Örneğin e, ben form doldurdum. Merhaba ben Sertaç. İşte dijital pazarlama hizmetleri veriyorum. Şöyle şöyle markanızla görüşmek istiyorum gibi bir mail attı. Yapay zeka bunu karşılayarak işte merhaba Sertaç, vermiş olduğunuz hizmetler çok güzel. Bizim işlerimizde şöyle şöyle sistemler var. Buralarda böyle böyle destek alabiliriz şeklinde kişiselleştirilmiş aslında bir insana ihtiyaç duyabilen bir alanda yorum getirebilir, yanıt yazabilir, karar verebilir ki bu çok e, önemli bir nokta. Vermiş olduğunuz veriler neticesinde olumlu olumsuz kararlar verebilir gibi yapılarla yapay zeka otomasyona dahil ettiğiniz zaman biraz daha kişiselleştirme ve karar verme yetenekleri ve belli işlemleri tamamlama yetenekleri kazandırmış oluyoruz. İkinci perspektiften bakarsak da dediğim gibi soruyu ikiye ayıracağım demiştim. Dijital pazarlama, sosyal medya ve reklamcılık alanında da aslında yine bu çerçeveden bakarak biz ne kadar veriyle besleyebiliyoruz ve nerelerde konumlanması lazım, nasıl yanıtlar üretmesi, nasıl hareket etmesi lazım gibi karakterize ettiğimiz bir yapay zeka ya da görev tanımını çok net yaptığımız bir yapay zeka bize büyük fayda sağlar. Fakat yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yapay zekayı kendi başına alıp gel burada bize yardımcı ol dediğimiz zaman bizim için çok verimli olmayacaktır. Özellikle ekip arkadaşlarıma ve öğrencilerime anlattığım şey şudur. Yapay zeka kendi başına bizim bir işimizi çözmeyecektir. Biz atıyorum yapay zeka otomasyonuyla bir görev tanımı, örneğin içerik üretim otomasyonu yapacaksak biz içeriğin nasıl kalitede olması gerektiği, metninin hangi yetenekleri, yani metninin hangi taraflarının güçlü olması gerektiği, görselin nasıl oluşması gerektiği konusunda detaylı bir bilgiye sahip olmalıyız. Bu bilgileri yapay zekaya vermeliyiz ki yapay zeka bizim adımıza kaliteli içerik üretebilsin. Dolayısıyla bilgimiz olmayan bir konuda yapay zekadan destek almak biraz havada kalan bir söylem oluyor. Bunu da net olarak tanımlamak lazım. Yine kişinin bilgisi yapay zekayı besliyor. Yapay zeka bu görevi yapıyor. Ayşe'yi işe alacaksam Ayşe'ye ne iş yapacağını çok net anlatıyor olmam lazım. Eğer ben onu anlatamazsam o da sadece işte buradan bu gelecek, ben buna mail atacağım olarak bakar konuya. İşte boş bir pazarlama yapar. O zaman yapay zeka otomasyon sistemi bize fayda değil, boşu boşuna süren bir çalışma olarak karşımızda durur.
Bir yandan da geleneksel işletmeler de dijital dönüşüm sürecinde büyük bir değişim içinde. Sizce bu dönüşüm sürecinde atılması gereken en kritik adımlar neler? Özellikle yapay zeka burada tam olarak nasıl bir rol oynuyor?
Yine e, yanıtı çok geniş olması gereken bir soruyu e, özetleyeyim. Bundan on yıl önce markalara dijital pazarlamanın geldiğini, sosyal medya reklamcılığının çok öne çıktığını ve buradan artık müşteri kazanımının çok rahat olduğunu çığırtkanlığını yapıyordum. Bu cümleyi defalarca kullanıyorum. Çünkü markalar konvansiyonel pazarlamaya çok alışkındı. Billboardlar, televizyonlar vesaireler gibi. Fakat e, o billboardlara, televizyonlara reklam verilen dönemde ben markaların önüne yaptığımız yatırım getirisinin her şeyini ölçebiliyoruz. Adım adım harcadığımız her paranın nasıl bir değere dönüştüğünü ya da nasıl bir kayıp olduğunu, kaç kişiye ulaşabildiğini, ne kadar satış yapabildiğinin verisini insanlara verebiliyor olsaydım o konvansiyonel zamanda e, o günün tarihinde milyon dolarlarını alabilirdim. Çünkü bu veriler pazarlamanın pazarlama veri üzerine kurulur. En değerli verileriydi. Biz bir billboard çıktığımız zaman ya da bir dergiye reklam verdiğimiz zaman bunun dönüşümünü sadece satışla ölçebiliyor. Fakat dijital bize öyle bir süreç sağladı ki adım adım bütün pazarlama sürecindeki maliyetleri hesaplayabilecek veri çıktı. Dolayısıyla markalar bunun karşısında duramadı ve bugün farkındasınız ki geldiğimiz noktada dijitalde var olmayan markaların ilerlemesi ve büyümesi mümkün değil. Böyle bir dünyaya evrildi. Keza aynı şey yapay zeka için de geçerli olacak. Yapay zeka pazarlaması bugün insanlar ya da markalar uzak durmaya çalışırken hani biraz gelişsin gireriz bir yerde derken gecikiyorlar. Çünkü yapay zeka dijital pazarlamadan çok daha hızlı bir ivme kazanacak. Ve bugün dijital pazarlama için neyden konuşuyorsak yarın yapay zeka destekli dijital pazarlama için aynı şeyden konuşacağız. Sistemlerine yapay zeka entegre etmemiş markalar bir kere zaman kaybından dolayı rekabette öne çıkamayacaklar. Yine yapay zeka destekli dijital pazarlama sistemleri kuranlar çok daha nitelikli işler çıkartacağı için diğer markalar geride kalacak. O yüzden kaçınılmaz bir son olarak özetleyeyim. Dijital pazarlama bugün nasıl ki vazgeçilmez ve e, yegane bir pazarlama kanalı olarak karşımızda duruyorsa yapay zeka dijital pazarlamada aynı şekilde bir paket halinde kaçınılmaz, olmazsa olmaz bir yapı olarak karşımızda duracak. O yüzden tüm markaların hızlıca buraya evrilmesi, entegre olması, en azından sistemlerinde yapay zeka nerede kullanabileceğine yönelik danışmanlıklar alması lazım. Keza bugün Türkiye'de bu toplantı yaptığımız tarihte en azından çok mümkün değil. Bu kadar yapay zeka danışmanı da yok piyasada.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz. Bir diğer da Instagram algoritmaları olacak.
Rica ederim.
Instagram'ın algoritması sürekli güncelleniyor ve doğru stratejiyi belirlemek her geçen gün daha önemli hale geliyor. Algoritmayı daha iyi anlamak ve içeriklerin, reklamların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için hangi yapay zeka araçları kullanılabilir? Ne yapılabilir bununla ilgili?
Şimdi aslında burada yine yapay zeka araçları az önce söylediğim gibi sizin bilginiz dahilinde hareket edecek. O yüzden sizin ne yapacağınızı önce buluyor olmanız lazım ki yapay zeka nerede kullanılacak o sorunun yanıtını bulalım. Burada da şöyle, Instagram algoritması evet sürekli olarak değişiyor. Aslında değişen algoritmaya takılmak yerine hype'ı yakalamak lazım. Bundan üç beş ay önce ya da bu son bir yıl içerisinde işte önümüzde bir mikrofon, arkamızda mor bir ışıkla trikler anlattığımız, üç dört adımlı prosesler anlattığımız ya da bir işin nasıl yapıldığını anlattığımız videolar çok popülerken bugün daha çok bilgi, sizinle şu anda yapmış olduğumuz gibi sohbet tadındaki anlatılar daha çok etkileşim oluyor ve daha çok seviliyor. Burada Instagram algoritmasından ziyade sosyolojik olarak tüketicinin neyden hoşlandığı, neyden sıkıldığı, ne almak istediği ve ne aradığını buluyor olmak lazım. Yine konvansiyonel taraftan gelen pazarlama ve reklamcılık bilgisiyle beraber biraz sosyolojik çıkarımlarla tüketicinin ihtiyacı olabilecek hedef kitleyi iyi anlamak, iyi tanımlamak ve onun ihtiyacı olabilecek çözümleri sosyal medyada paylaşmak hızlı bir başarı getirecektir bize. Kendimden örnek vereyim. Ben yapay zeka ile dijital pazarlama süreçleri inşa ediyorum. Ben Instagram'a her zaman söylüyorum, içerik üretici değilim. Ona vakit bulamıyorum. Vakit buldukça üretiyorum. Fakat gerçek bir içerik üretici olarak kendimi konumlandırsaydım, ben markaların sektör sektör hızlıca nasıl yapay zeka sistemlerine entegre edebileceğine yönelik bilgiler paylaşırdım. Nitelikli ve sağlıklı bilgiler verirdim sosyal medyada. Çünkü insanların şu an en çok aradığı şey bu bilgiler nasıl entegre olacağı. Bunların sürekli de benim kanalımın hızlıca büyümesine ve başarıya gitmesini sağlar. Bir marka olarak da hala şunları görüyorum. İşte bu kalem çok şık, çok güzel, çok iyi yazıyor diye reklamlar görüyorum. Artık bu bitti. Çok hızlı bitti hem de. Bu kalemin bana hissettirdiğini, ki geçmişten beri pazarlama böyleydi ama sosyal medya yeni yeni, sosyal medya değil de pazarlama, sosyal medya araçlarını pazarlama tool'u olarak kullanan bir dünya yeni geldi. O yüzden duygular üzerine pazarlama ve hissiyatlar üzerine pazarlama markalar için de sosyal medya önemli. Bir de reklam ve sosyal medya arasındaki ilişkiye küçük bir parantez açayım yine. Reklamlarımız bizim ürün sattığımız görseller değildir. Çünkü o reklamları yayınladığımız yer yine sosyal medyadır. Sosyal medyaya ne siz ne ben ne hiçbirimiz reklam görmek için girmiyoruz. Ben orada gezerken benim için reklam gibi gözükmeyen, sosyal medya dinamiğinde karşıma çıktığı zaman izleyebileceğim içerikler üretebilirlerse markalar, bunları reklamlarlarsa markalar e, reklamlarından daha büyük başarı elde ederler. Bu da şöyle, biz genelde markaların Instagram içeriklerini, nitelikli içerikleri üreterek orada tutmuş olan içerikleri reklama çektiğimiz zaman çok büyük başarı elde ediyoruz. Burada yapay zeka nerede kullanıyoruz? Belki de yoğun bir paylaşım takvimi yapıyoruz. Instagram'da paylaştığımız tüm içeriklerin etkileşimlerini görüntüleme, beğenme ve beğenme oranlarını otomasyon sistemleriyle bir Excel tablosuna dökerek aslında hangi içeriğimiz daha çok izlenmiş, hangisi daha çok etkileşim almış gibi analizleri yapay zeka yaptırabilir ve bunun alternatif ve varyasyonlarını üretebilecek bir yapay zeka otomasyon sistemini kendimize çok hızlı bir şekilde üretebiliriz. Yapay zekayı böyle de kullanabiliriz. Bir de yine tam buranın parantezi sanırım. Yapay zeka araçları spesifik değildir. Şu iş için şu, bu iş için bu değildir. Çok özelleştirilmiş şeylerdir. Benim ihtiyacım değişkendir. Ona bir uygulama hizmet vermez fakat otomasyon sistemiyle ben zaten bir yapay zeka tool'u yapabilirim kendime. O yüzden özelleştirilmiş tool'lar üretilmesi gerekiyor. Yine bu noktada markalar ya bir danışmanla ya da kendileri hızlıca otomasyon sistemleri çok basitleşti. Sürükle bırak halinde otomasyon yapabiliyoruz. Sadece fikri kodlamamız gerekiyor. Sürecin nasıl ilerlemesi gerektiğini marka kendi biliyorsa bunu bir adım adım prosese dökerek kendi otomasyon sistemlerini üretmek zorunda kalacağı bir dünyaya doğru da evriliyoruz.
Bir de yapay zeka haricinde artık insanlar çok çabuk kaydırdığı için reklamlar üç saniye içinde aktarılmalı. Evet.
Kesinlikle ilgi ve dikkat. Bugünün kingi bilinirlik ve dikkat. Dikkati üzerine çekmek için absürt, saçma sapan, işte videonun başlangıcında peçete yakan bir şekilde dikkati almak lazım. Çünkü dikkat eşittir para denklemindeyiz şu anda dijital pazarlama dünyasında. Dikkat pazarlaması var. O yüzden ilk üç saniye ya da beş saniye çok önemli. Evet, kaydırmaması lazım. Onu yakalama, orada tutman. Ondan sonra da o videonun devamını izletecek donelerini de içeride verip o dinamizmde de bir video üretmek lazım. İçerik üretmek eskiden sadece içerik üretip bunu sürekli haliyle tutmak da başarıydı. Artık bugün o çalışmıyor. Eskiden şöyle ajanslar vardı, işte ayda otuz gönderi paylaşıyoruz falan. Evet, sürekli paylaşım yapan markalar öne çıkıyordu. Fakat bugün gerçekten niteliğin ve bilginin değer kazandığı bir dünyaya geldik. E, o yüzden nitelikli içerikler her zaman daha önemli.
Teşekkür ederiz.
Dediğim gibi bilgi çok olduğu için çok karışıyor, ne olur kusura bakmayın. Ben anlattıkça anlatasım geliyor ama bir şey söylerken yanına bir şey daha geliyor aklıma.
Estağfurullah.
Onu da anlatmak istiyorum. Bu
Duymaktan mutluluk duyuyoruz gerçekten. Son olarak önümüzdeki yıllarda yapay zekanın dijital pazarlamadaki rolünün nasıl değişeceğini öngörüyorsunuz? Yeni trendler ve gelişmeler neler olabilir?
Fikren değil ama mevcutta yapılan sistemler üzerine konuşayım. Çünkü gerçekten öngörü benim için de mümkün değil. Bugün şöyle şöyle bir yere evrilir dediğim şey şekil değiştirebilir ya da yarın bugün mümkün değil dediğim şeyler mümkün olabiliyor. Öyle bir dünyadayız. O yüzden bugün aslında sosyal medya platformları ne yapıyordan konuşalım. TikTok'un şöyle bir çalışması var. Zaten U G C videolar, ürün tanıtım videoları gibi, yani şu kalemin fotoğrafını ve benim fotoğrafımı ayrı ayrı yüklediğiniz zaman elinde kalem tutan beni yaratabiliyorsunuz yapay zekayla ve bunu videolayabiliyorsunuz, bunu konuşturabiliyorsunuz, altına ses ekleyebiliyorsunuz, kendi kendine paylaştırabiliyorsunuz. Böyle bir dünyada TikTok şu anda insansız hesaplar yaratmak ve Bunların bir dünyasını yaratmak noktasında sanal içerik üreticileri oluşturuyor. TikTok kendisi yapıyor bunu. YouTube tarafına baktığımız zaman videoların altına benim daha önce yorum vermiş ol, yani yorumlara yanıt verme biçimime dayalı olarak benim adıma yorum önerilerinde bulunuyor. Ve bunun bir adım sonrasında benim kanalıma yorum yapanlara benim dilimden kendi yanıt vermeye başlayacak. Yine dediğim gibi içeriğin üretildiği, yorumlara yanıt verildiği, fikrin bulunduğu ve paylaşılabildiği yeteneklere sahip yapay zeka gelecekte sosyal medyayı ele alacak. Pazarlama kanalı sosyal medya değil, daha farklı bir yere evrilecek. İşte buradaki işin zor kısmı da aslında tam olarak bu. Biz fikirleri, bu sistemlerin nasıl geliştiğini ve kendi pazarlamamıza nasıl entegre edeceğimizi bir anda bulmayacağımız için içinde bulunuyor olmamız ve bu gelişime eşlik ediyor olmamız gerekiyor gibi bir bariyer de karşımızda dimdik duruyor. Yine aynı yere geliyoruz. Eşlik etmek ve bu değişime sürdürmek zorundayız. Diğer türlü çok zorlanacak herkes. Yani her değişim sancılı olur. Bu değişim de biraz sancılı olacak. Ama dinamikler ve algoritmalar değişecek. Az önce dediğim gibi sosyal medya platform algoritması değil, aslında sosyolojik bir algoritma var. Onu anladığımız zaman Instagram'ın algoritma güncellemeleri çok da bizi rahatsız etmiyor. Onların orada yaptığı şey teknik algoritma güncellemeleri. İnsanları sıkmadan daha orada tutabilmesine yönelik. Aslında bizim içeriklerimizle alakalı değil. Tabii orayı bilirsek ona göre içerik üretiriz ama içerik sosyolojik. Dolayısıyla sosyal medya tamamen yapay zekaya teslim olacak gibi geliyor bana. Bu da benim görüşüm olsun.
Teşekkür ederiz. Bizim sorularımız bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa?
Eklenecek binlerce şey var. Soru yoksa eklenecek şeyler çok geniş kapsamlı olur. Dediğim gibi yapay zeka dijitalde var. E, otomasyonlar dijitalde var. Bir proses, yani bir işlem dijitaldeyse, bir proses sabitse yapay zeka ve otomasyon orada var demektir. E bugün dijitalde yaptığımız her işlem zaten dijital bir veri ve oradaki çoğu proses çok net. Instagram algoritması değiştiyse nasıl yapılacağı yeni bir yol haritası çıkarttığımız zaman o proses de net. Bunları takip ederek dediğim gibi artık bilginin, farkındalığın, neyin nasıl olması gerektiğini bilen insanların kurguladığı sistemler çalışacak. Burada yapay zeka otomasyon da tam olarak bunun içerisine girecek. O yüzden kendini geliştirdiğiniz sürece, bu alanda bilgi sahibi olduğunuz sürece bu sistemler sürecektir ve size faydaya dönüşecektir. Uzak kaldığınız, dokunmadığınız ve gelişmediğiniz sürece de bu teknolojiler tehdit olarak karşınıza durmaya devam edecektir deyip özetleyip tüm konuyu kapatabiliriz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bugün yapay zekanın pazarlama ve iletişim üzerindeki etkilerini ele aldık. Hem fırsatları hem potansiyel riskleri görüştük. Dijital pazarlama ve yapay zekanın kesişiminde bize yeni perspektifler sundunuz. Değerli vaktinizi ve bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Size de başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.